Dua eden sevgili kuldur. Mesnevi'de deniyor ki, adamın biri her gece kalkıp namaz kılıyor, Allah'ı anıyor, ona dua ediyor, yalvarıp yakarıyordu. Şeytan ona bir gün vesvese verir. Ey ahmak kişi! Her gece Allah demenin, onu zikretmenin ne anlamı var ki? Sabaha kadar uykusuz kalıp yalvarıyorsun, bütün kapılar yüzüne kapalıdır. Sana ne istiyorsun diyen var mı? Şimdiye kadar bir kapı açıldı mı? Buyur eden oldu mu? İstenmeyen yere gidilir mi? Allah senin bu yalvarıp yakarmana önem verseydi, dileklerini kabul ederdi, bir cevap verirdi. Boşuna kürek çekip durma. Adam kendine gelen bu düşünceyi doğru bulup gönlü kırıldı, başını yere koyup zikretmeden hüzün içinde uyudu. Rüyasında ona, neden Allah'ı zikretmeden uyudun bugün dendi. Adam, yalvarıp çağırmalarıma bir cevap gelmiyor ki, kapıdan kovulduğumu anladığım için artık o kapıyı çalmıyorum dedi. Adama şöyle dendi: Senin Allah demen, onun kabul etmesi, buyur demesi sayesindedir. Senin yalvarışın, Allah'ın senin ruhuna duyurmasındandır. Senin gayretlerin, Allah'ın seni kendine yaklaştırmasındandır. Senin korkun, sevgin, ümidin Allah'ın lütfuyladır. Senin her Ya Rabbi demenin altında Allah'ın buyur kulum demesi vardır. Gafilin, cahilin gönlü bu duadan uzaktır. Gafiller dua edemez. Çünkü Ya Rabbi demeye güç yetiremez. Onun ağzında da dilinde de kilit vardır. Dert içindeyken de ağlayıp sızlayamaz. Allah ona dert, ağrı, sızı, gam, keder vermez. Verse de o doktor der, Allah diyemez. Artık anla ki Allah'a dua etmeni, onu çağırmanı sağlayan dert, dünya saltanatından daha iyidir. Dertsiz dua soğuktur. Dertliyken yapılan dua ise gönülden kopup gelir, makbuldür. Adam rüyadan uyanınca sevinir ve yeniden dua etmeye başlar ve muradına kavuşur. Günahkar Müslümanın duası kabule şayan değilse de, Cenab-ı Hak dua edenin elini boş çevirmez. Dua sebebiyle ya günahlar affolur, ya gelecek bir bela önlenir, ya mevcut bir bela kalkar, yahut ahirette büyük sevaba kavuşulur. Günah içinde yüzen bir kimsenin dünya işleriyle ilgili duasının kabul olması, isteklerine kavuşması onun aleyhine olur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, mümin dua ettiği zaman Allahü Teala Cebrail aleyhisselama istediğini hemen yapma, ben onun sesini seviyorum buyurur. Günahkar dua edince de bunun isteğini hemen yerine getir, ben onun sesini sevmiyorum buyurur.
Kafirin yaptığı duanın hemen kabul olmasını, müminin duasının gecikmesini merak eden meleklere Allahü Teala buyuruyor ki, ben kafire ve sesine gazap ederim. Beni anmasın, bana dua etmesin diye hemen isteğini veririm. Mümini ve yalvarmasını severim. Benden ve beni anmaktan uzak durmaması için isteklerini geciktiririm. Namaz kılıp da Ya Rabbi diyen kuluna Allahü Teala lebbeyk, söyle yapılsın buyuruyor. Namaz kılmayan kimseye böyle söylemez. Onun duası kabul olunacak yere getirilmez. Dua boşa gitmez. Sual: Allahü Teala Mümin suresinin altmışıncı ayetinde dua edin kabul edeyim buyuruyor. Ama benim dualarım hep boşa gidiyor. Bunun sebebi nedir? Cevap: Hayır, dua boşa gitmez. İki hadis-i şerif meali de şöyledir. Rabbiniz elbette haya ve kerem sahibidir. Kulları ellerini kaldırıp bir şey istedikleri zaman onların ellerini boş çevirmekten haya eder. Allahü Teala buyurdu ki, ey insanoğlu, bana ortak koşmadan kulluk edersen amelinin karşılığını veririm. Dua istemek senden, kabul edip vermek de bendendir. Allahü Teala duanızı kabul ederim, elinizi boş çevirmem buyuruyor. Demek ki boşa gitmiyor. Ama bizim istediğimiz olmayınca boşa gittiğini sanıyoruz. Kitaplarda diyor ki, dua sebebiyle ya günahlar affolur, ya gelecek bir bela önlenir, ya mevcut bir bela kalkar, yahut ahirette büyük sevaba kavuşulur. Demek ki dua sayesinde günahlarımız affediliyor, gelecek bir bela önlenmiş oluyor, mevcut bir bela veya dert kalkıyor, yahut dua sebebiyle sevaplara kavuşuyoruz. İki hadis-i şerif meali de şöyledir. Dua eden üç şeyden hali değildir. Ya günahı affolur veya hemen hayırlı karşılığını görür yahut ahirette mükafatını bulur. Kul bir dua ettiği zaman isteği yerine gelmezse ona bir hasene, sevap yazılır. Geciken dua da olur elbette. Onun da hikmetleri vardır. Cenab-ı Hak duanın kabulünü geciktirince de çok nimet verecek demektir. Onun için acele edip duam niye kabul olmuyor dememelidir. Bir hadis-i şerif meali de şöyledir. Günah olan bir şey için veya akrabalık bağının kesilmesi için dua edilmedikçe yahut acele edip de dua ettim de kabul olmadı denmedikçe edilen dua kabul olur.
Sevilen kulun duası gecikir mi? Sual. Allahü Teala sevdiği kulunun dua etmesini sevdiği için duasını geciktirdiği doğru mudur? Cevap. Öyle durumlar da olabilir. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle anlatıyor. Allahü Teala bir kulunu severse veya onun sevgili bir kul olmasını isterse, üstüne bardaktan boşanırcasına musibet yağdırır. Onun üzerine ardı ardına belalar gönderir. Bu kimse dua ederse, Cebrail aleyhisselam der ki, Ya Rabbi, bu sevgili kulun istediğinin verilmemesinin hikmeti nedir ki? Allahü Teala buyurur ki, ben onun sesini dinlemeyi seviyorum. Bırakın duaya devam etsin. Kul, Ya Rabbi der, Allahü Teala lebbeyk der. Senin her istediğini vereceğim ve memnun edeceğim. İzzetime yemin ederim, ne dua edersen kabul edeceğim. Ne istersen vereceğim. Ancak bu isteklerini ya dünyada veya ahirette veririm. Ahirette verirsem daha üstününü verir, daha büyük belaları üzerinden def ederim buyurur. Kıyamet günü teraziler kurulur, namaz ehli getirilir, karşılığını tam alırlar. Oruç tutanlar getirilir, karşılığını tam alırlar. Zekat ehli getirilir, onlar da karşılığını tam alırlar. Hac ehli getirilir, onlar da karşılığını tam alırlar. Belaya, musibete uğrayanlar getirilir, onlar için terazi kurulmaz. Ücretleri, mükafatları tartısız bol bol verilir. Bunlara verilen sevapların büyüklüğünü görenler, keşke bizim de dünyada vücutlarımız makaslarla doğransaydı da biz de böyle büyük nimetlere kavuşsaydık, derler. İşte şu ayet-i kerime bunu bildiriyor. Ey iman eden kullarım! Rabbinizden emir ve yasaklarına riayetsizlikten korkun. Bu dünyada Allahü Teala'ya itaat ederek iyi iş yapanlar için ahirette bir güzellik, cennet vardır. Allah'ın toprağı, yeryüzü geniştir. Kafirler içinde daraldığınız zaman başka ülkelere hicret edebilirsiniz. Ancak ibadete, taate, belalara ve vatanından ayrılıp hicretin güçlüklerine sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir. Zümer Suresi onuncu ayeti.